Buyurun siz de Akit Gazetesi, buyurun.
Evet, tekrar Akit Gazetesi'nden efendim. Sayın Demirtaş, öncelikle ben size teşekkür ediyorum efendim. Ee, İhsan, Sayın İhsanoğlu'nun basın toplantısı düzenlediğinde maalesef e, kendi yandaş medyasına söz vererek e, diğer medyaya maalesef söz hakkı tanımamıştı. Tekrar söz hakkı tanımanızdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Ee, sorum şu efendim, anketlere bakıldığı zaman isminiz e, pek ön plana çıkmıyor. E, rakip olarak yani sizin hedefiniz nedir? Yüzde kaçlık bir oy e, almayı düşünüyorsunuz? Batı'dan oy alabileceğinizi düşünüyor musunuz? İkincisi ise efendim, salonda herhangi bir bayrak göremiyorum. Türk bayrağı dahil olmak üzere. Cumhurbaşkanı olduğunuzda kameralara acaba Türk bayrağıyla e, poz vermeyi düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki arkadaşlar, ben programdan ve yaptığım sunumdan da anlamışsınızdır. Mütevazi bir adayım. Ben yüzde elli artı bir alayım yeter diyorum. Hedefim o yani. Bayrak siyaseti de Türkiye'de bizim ucuz bir şekilde yapacağımız bir siyaset değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı hepimizi temsil eder. Elbette ki Cumhurbaşkanı olursam, olmasam da Türkiye Cumhuriyeti bayrağının layık olduğu şekilde bütün toplumu temsil edeceği onurunu elbette ki korumak isterim. Bayrağa dair yanlış, eksik algıları da düzeltmek için uğraşırım. Sizler eminim ki biliyorsunuz, biz belki tanık olmadık ama bu bayrak birçok suçu ve günahı örtmek için de kullanıldı. Ve bayrağa en büyük hakareti onlar yaptı. Teşekkür ediyorum. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağına en büyük hakaretler o zaman yapıldı. Biz hiçbir zaman hakaret etmedik. Bu ülkenin yurttaşı olarak bütün bayraklara, bütün ulusların, devletlerin renklerine saygı duyduk, saygı duyulmasını istedik. Ama asıl hakareti yapanlar milliyetçi, vatan sevdalısı, bayrak sevdalısı olarak ilan edildiler. Bu ülkede insanlık onurunu koruyanlar ve dolayısıyla devletin de onun vatandaşlarının da onurunu korumaya çalışanlar bölücü vatan haini olarak ilan edildiler. Bunun da düzeltilmesi herhalde ben Cumhurbaşkanı olduktan sonra çok daha kolay olur. Bayrak bizden doğru değil, onlardan doğru tehdit altındadır, tehlike altındadır. Peki.